Kastamonu, Sinop ve Bartın'ı vuran sel felaketinde yaşamını yitirenlerin sayısı 77'ye yükseldi. 60 civarında kişiyi arama çalışması ise sürüyor. Selin en fazla etkilediği yerse Kastamonu'nun Bozkurt ilçesi oldu. İlçedeki işyerlerinin büyük bölümüyle evlerin giriş katları selin getirdiği balçık ve ağaç parçalarıyla doldu.
Olay aşırı yağmurla başladı. Sonra zabıtalar uyarmaya başladı. Elektrik o an kesilmişti. Yani arabalarınızı kaldırın. Yani biz zannettik ki hani iş makineleri çalışacak hani. Gelen ağaçlar atacak. Sonra bir anda köprünün göçtüğünü gördük. Ben şu an şuradaydım. Orada biz çocuğumla oğlumu kendimiz zor aldık zaten. Karşı binaya sığındık. Bu bina bizim binamız. Yani hasarımız çok. Ama can kaybımız yok Allah'a şükür. Onu duacıyız biz.
Bir anda mı geldi ya?
Bir anda geldi.
Şehrin içine kadar girmiş. Daha önce böyle bir şey gördünüz mü?
Hiç görmedim yani. Böyle bir olay hiç görmedim yani. İlk defa yaşandı.
Bozkurt'ta arama kurtarma ve temizlik çalışmaları sürerken gözler sel felaketinin nedenlerine ve sorumluların kim olduğuna çevrildi. Bozkurt'un içinden geçen Ezine Çayı geçmişte geniş vadi tabanına yayılırken özellikle 2000'li yıllardan sonra çayın yatağı daraltıldı. Daha önce S çizerek Karadeniz'e dökülen çay, daha sonra oluşturulan yapay kanaldan düz bir hattan denize inmek zorunda kaldı.
Kahvede oturuyorduk. Kahvede oturduğumuzda arkadaşlar da HES patladı. Elmalı köyünü yuttu. Bozkurt'ta yutacak demişlerdi. Biz o anda arkadaşlarla kahveden kalktık. Oradan meydana indik. Şu meydana doğru. Çay boyuna geldik. Çay boyu yükseldiğini görünce evime geldim. Koşalak. Bu çay boyunda belki 100-150 kişi vardı. Herkes çayı seyrediyordu. Biz söyledik. Çocuklar vardı parkta. Çocuklar kaçamadı. Söyledik çay patladı, HES patlamış. Çay çoğalacak. Bozkurt'u yutar dediler. Eve geldik. Çocuklarım evdeydi. Çocuklara baktım. Balkona çıktım. Balkondan çıkınca da çay aşağı 5-10 tane aracın gittiğini gördüm. Can pazarı yaşandığını gördüm. O an ailemle çocuklarımı aldım. Ben de hatta sele kapılıyordum. Zor kurtardım çocuklarımı. 2 dakikayla gittik.
Ezine Çayı'nın yatağının daraltılmasıyla elde edilen araziye süreç içerisinde toplu konutlar yapıldı. Halen inşaatı süren binalar dikkat çekti. Sel felaketinde ilk olarak dere yatağına yapılan bu evleri su bastı. Sel, Bozkurt'un bulunduğu vadide Ezine Çayı'na yakın kurulan tomruk deposunu da yerle bir etti. Selin önüne kattığı tomruklar Ezine Çayı üzerindeki köprülerin tıkanmasına neden oldu. Bu durum selin şiddetini arttırdı.
Tıkanan köprüde biriken sel suları çaydan taşarak ilçe merkezine aktı. Ayrıca binalara çarpan tomruklar yıkıma neden oldu. Selin Bozkurt ilçesine ulaşmasından önce ilçede yeterli anonslar yapılmadığı belirtildi. Bozkurtlular çay kenarında gezen polis ve itfaiyenin yalnızca araçlarınızı çekin dediğini işaret etti. Birçok kişi sele evlerinin giriş katında veya çay kenarında yakalandı.